Maskeyle daha rahat gördüğüm için şu an saat 10'a 5 var. Çıkıyorum, inşallah anneannem yakalamaz. <laughs> Çünkü şu an burası benim evim değil, evet. <laughs> Bu videoyu izlerseniz anlayacaksınız. Burası benim evim değil. <laughs> Burası anneannemin evi. Ya, ben niye bu kadar kuduruyorum ya? Bu maskeyi de yanıma mı alsam? Bu maskeyi ben çok seviyorum. Şimdi gidiyoruz sessiz. Şşş. Tamam, saçmalığa gerek yok. Açtım kapıyı. Işığı kapatacağım şimdi. Kapatacağım şimdi. Speedrun yapacağım. Koşarak. Allah. Oh, kapanmadı ki ışık. Kapıyı şöyle. Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman, kuyruğum değmiş benim bir şey sandım. Bak ben seni yapayım. Pif pif pif. Aa, telefonu unuttum. Allah cezanı. Ay. Düşüyordum ya. Ya telefonu unuttum. İnternet gidecek. Anneannemin evinde olduğu için. Şimdi ışığı kapatıyorum. Burayı kapattım. Burayı açtım. Çıkış yapıyorum. Çıkış yaptım. Evet, çok karanlık şu an. Buraları keserim büyük ihtimalle. Buraya ses koymayı planlıyorum. Şimdi en aşağı ineceğim. Kuduracağım. Çıldıracağım. Telefon burada. Burası alt komşumuzun olduğu yer. İnşallah kapıyı gösterdim diye bizi dövmezler. Aşağı iniyorum, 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 iniyorum. Allah, düşüyordum. Şimdi annemle canımın sıkıldığını söyleyeceğim her zamanki gibi. Elimdeki kağıtla maske yapacağım. Evet, geri zekalı olduğum için. Cidden ben niye bu kadar ki maske malzemesi de almadım. <laughs> Gözüme. Burası dışarısı. Neyse tamam, bu kadar da dışarı gitmeyeyim şimdi. Birisi bizi kaçırır, Allah korusun. Burası değil. Şimdi ben tabletimi içeri götüreceğim. Gene 3 dakika oldu. Şu an tam 3 dakika.
Şimdi ben buraya gideceğim. Maskeyi çıkaracağım ama şu an değil. Videoda gıdım çıkmış. Gıdım çıkmış. Tamam, neyse. Açıl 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 açıl. Bye.